Yeni bir devir başladı. Telefon devri bitti. Eve iş yapma devri geldi. Muhammed bana iş yapacak bundan sonra. Telefona bakmayacak. Ders yapacak. Bana iş yapacak. Tamam. Tamam.
Tamam.
Telefon yok.
Tamam.
Ders yapmak var. Söyle.
Ders yok.
Ders de var.
Ders var. İş yıkamak da var. Çikolata, yemek yemek var. Bir de
Çikolata almak da var.
Çikolata mı?
Evet.
Ya çikolata hiç güzel değil. Ben çikolata yemek istemiyorum. Çikolata sağlıklı değil.
E ne sağlıklı? Sen ne istiyorsun sana alayım?
Çikolata.
Bundan sonra
Buz alma. Buz hiç, buz kötü. Dondurma da kötü.
Başka ne alayım?
Başka hiçbir şey. Bir de cips alır cips. Aa, tamam.
Cips olabilir.
Tamam.
Tamam.
Başka bir şey? Jelibon.
O da olabilir.
Tamam. Hiçbir şey ama onları al sadece.
Tamam. Tamam. Hatta yarın okula götürme bende. Ben götüreyim seni.
Evet.
Ben sabah kalk gel beni kaldır. Ben seni götüreyim.
Tamam.
Aha. Artık telefona bakmayacağız.
Tamam, bakmayacağım.